Evet, bu etkinliği aslında Ramazan'ın başında yapmayı düşünüyorduk ancak e, malum araya bir tatil girdi. Bir de havalar çok soğuktu, o yüzden dedik e, son haftasında yapalım. İnşallah eğlenirsiniz. Bu etkinliği yapmamızdaki amaç geleneksel kültürümüzü gençlerimizin tanıması, Hacivat Karagöz oyunlarını yakinen hani şahit olarak e, tanımaları, Meddah oyununu izlemeleri, işte Osmanlı şerbetinin tadına varmaları ya da bir de bizim kültürümüzdeki o yarışmaları tekrar hani eski e, günleri yad etmek için oynayarak e, anlamaları, öğrenmeleri diyebiliriz. Hepiniz yeni, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ben siz sözü e, arkadaşlara bırakıyorum.
Yar bana bir eğlence, yar bana bir eğlence.
Kafana yersin düdüklü tencere.
Aman yar bana bir eğlence.
Kafana yersin teflon tencere.
Aman yar bana bir eğlence.
Kafana gelsin açık pencere.
Aman yar bana bir eğlence.
Terlikle kovasın seni dede.
Aman yar bana bir eğlence.
Burnuna kaçsın kertenkele.
Ya Karagöz'üm nasılsın?
Burnun kapıya kısılsın.
Ah Karagöz'üm canımın içi.
Ne var be cevizin içi.
Ah aşağıya gel de şöyle bir güzel bir oyun, oyunlar oynayalım. Sana güzel bir haberim var yahu. Çok merak ediyorsun değil mi?
Yo valla merak etmiyorum. Karnım aç, iftarı bekliyorum.
Yahu gel. İftar, iftar gelene kadar güzel de eğleniriz seninle. Hem vakit geçer.
Evet doğru. Uçak geçer.
Ya ne uçağı? Vakit vakit.
Evet doğru, tik tik.
Ya ne tik ne tik? Aşağıya gel aşağıya.
Tamam geliyorum. Dur şimdi Hacı Cavcav, ben sana bir atasözü söyleyeyim.
Söyle bakalım Karagöz'üm.
Üzüm üzüme baka baka conki.
Bu ne biçim atasözü yahu?
Yanlış mı söyledim?
Tabii yanlış söyledin.
Üzüm üzüme baka baka Karagöz.
Yine yanlış Karagöz'üm.
Neresi yanlış yahu Hacı Cavcav?
Sonu yanlış. Atasözünde adının ne işi var?
Karalı bir şey vardı sonunda.
Doğru. Üzüm üzüme baka baka kara.
Buldum, kara kara.
Hayır yahu.
Karabiber?
Olmaz.
Belki şöyle olur. Ben kendi aklıma göre söylesem.
Söyle bakalım.
Hacivat Karagöz'e baka baka Karagöz.
Hayda, bu ne demek?
Yani sen bana baka baka Karagöz oldun şimdi.
Ben Karagöz olduysam sen de bana bakarak Hacivat oldun.
O zaman gel yer değiştirelim. Sen oraya, ben buraya.
Öyle olsun Karagöz'üm. Haydi senin sohbetine doyum olmaz. Benim bir yere uğramam gerek. Sonra görüşürüz.
Hatun, aç kapıyı, ben geldim. Hacivat oldum ben, çekil de içeriye gireyim.
Ne diyorsun sen be adam? Seni kendini bilmez. Köfte hor. Doink.
Aman Allah'ım, ne oldu bana böyle? Allah, gideyim de iftarda yaklaştı bari.
Yahu gençler, ne olmuş biliyor musunuz? Bu köftehor Karagöz kendisini ben zannedip bizim eve gitmiş. Tabii benim hatun buna izin verir mi hiç? Karagöz'ün kafasına doink diye geçirmiş o kovayı. Darbe yiyen Karagöz iki seksen serili vermiş yere. Akıllanmıştır artık umarım. Sizce Karagöz akıllanmış mıdır?
Akıllandım akıllandım yahu.
Efendim, akşam şerifleriniz hayır olsun. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Denizden çek oltanı, duvara as baltanı. Hoş geldin, sefa geldi, on bir ayın sultanı. Nimettir, ilk on günü rahmettir. Bu ayda oruç tutmak büyük bir ganimettir. Sabah erken çık yola, dikkat et sağa sola. Ramazan ayı geldi, oruç mübarek ola. Gözümüz aydın olsun, Mübarek ay hoş geldi. Ramazan'da uyandı, mümin nura boyandı. Hazırlıklar başladı, camide kandil yandı. Oruçla anlat açı toku, aç ilmi hali oku. Hoca ömrün geçmeden insanlıktan al koku.
Ramazan-ı şerifleriniz hayır olsun. Allah niyetlerinizi kabul etsin efendim. Evet. Mutluluk nedir sizce? İnsan mutlu olmak için ne yapar? Evet, delikanlının biri bunu aramak için diyar diyar, sokak sokak, mekan mekan gezmiş. Günün birinde baktı bir tane köye düşmüş. Hoca Allahu Ekber demiş, bu gitmiş hemen abdestini almış, güzelce namazını kılmış. Cemaat bakıyor tabii bu yabancı ya. Demiş işte hemen almış yanlarına. Arkadaş işte ne işte meşgulsün, ne yaparsın? O da işte anlatmış, ben mutluluğu arıyorum arkadaşlar falan demiş. Oradan imam demiş işte gülmüş oradan. Arkadaş mutluluk aranmaz bulunmaz falan demiş işte. Oradan köyün ileri gelenlerinden biri eline almış tespihi geliyor. Böyle heybetli heybetli. Diyor ki işte ben biliyorum. Bizim köyün sınırını geçtikten sonra o dağı aştıktan sonra bir tane dergah var. O dergahta dervişler var. O dervişler mutluluğun sırrını bilir demiş. Bizim genç heyecanlanmış hemen, hemen gideyim efendim falan demiş, hemen kalkmış gitmiş. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Aşıyor dağı falan. Gidiyor dergaha, kapıyı tıklıyor, tak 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 açıyorlar. Diyor işte ben e, dervişlerle görüşeceğim falan diyor. Hemen işte bunu alıyorlar misafir odasına falan, yediriyorlar, içiyorlar, iki hafta falan geçiyor böyle. Sonra sıra buna geliyor, haber veriyorlar işte. Diyorlar ki dervişlerimiz boş, senin sorularını cevaplamak için hazırlar diyor. Bizimki yine heyecanlanıyor, ayağa kalkıyor böyle, hemen eli ayağına dolanıyor. Tabii cevabı, sorunun cevabını alacak ya. Gidiyor işte dervişlerin yanına.
Diyor efendim benim size bir sualim olacak diyor. Diyor derviş buyurun efendim falan diyor. Mutluluğun sırrı nedir diyor. Derviş diyor ki gülüyor. Kolay onu bulmak falan diyor. Sonra işte eline iki tane kaşık veriyor bizim bu delikanlının. Kaşığın içine iki damla yağ koyuyor. Tabii şimdi o yağı almak biraz zor ama siz sakın denemeyin onu. Mecazen. Sonra işte diyor ki bizim pardon bizim dergahı gez, kütüphanemizi gez, öğrencilerimizin çalıştığı yerleri gez, bahçemizi güzelce ne gez diyor. Tövbe estağfurullah. Tamam. Kusura bakmayın. Nerede kalmıştık? İşte derviş alıyor eline iki kaşığı, bizim delikanlının eline veriyor. İki damla da yağ damlatıyor. Sonra işte diyor ki işte dediğim gibi dergahı gez, kütüphaneyi gez, bahçeyi gez, öğrencilerin yanına git diyor. Sonra sana mutluluğun sırrını söyleyeceğim. Bizim delikanlı elindeki iki kaşıkla geziyor. Tüm dergahı geziyor. Kütüphanesi, bahçesi, öğrencileri her yeri geziyor. Akşamüstü oluyor tabii. Gidiyor yine dervişin yanına. Hocam işte ben gezdim falan filan diyor. Alayım canım hemen. Pardon efendim, soframızı unutmuşuz. Sonra işte dediğim gibi dervişin yanına gidiyor işte diyor ben gezdim buraları buraları diyor. Derviş diyor ki kütüphanedeki değerli kitapları gördün mü diyor. Delikanlı bir şaşırıyor. Yok efendim diyor. Diyor işte bahçedeki güzel güllerimizi, çiçeklerimizi gördün mü diyor. E, yok efendim diyor bizimki yine. Sonra diyor işte çalışan öğrencilerimizi gördün mü diyor. Bizimki efendim açıkçası ben sizin verdiğiniz yağı dökmemek için hiçbir yere bakamadım. Kaşıklara baktım sadece diyor. Sonra işte bu dergah şey derviş gülüyor. Sonra işte diyor ki sen diyor elindeki kaşıkları bırak, dergahı baştan aşağı bir daha gez diyor. Tamam diyor, bizim delikanlı çıkıyor. Gidiyor ders çalışan öğrencilere. Aman Allah'ım ne disiplin. Büyüleniyor resmen. Sonra kütüphaneye gidiyor. Tek eser olan kitaplara bakıyor, okuyor, onları inceliyor. Sonra bahçeye çıkıyor, bahçedeki güzel gülleri, çiçekleri, nergisleri görüyor. Onların kokularını güzelce içine de çekiyor. Çok hoşuna gidiyor tabii, büyüleniyor bizim delikanlı. Mutlu bir şekilde gidiyor bizim derviş.